Şöyle bir yol açalım. Arkadaşlar, bir yol açalım.
Hocam, arkanızdayım. Kardeşlerim, yürüyüşümüz bu istikamette Üniversite Caddesi'nden miting alanına doğru yürüyoruz. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Özgürlük!
Göremezsin ki. Göremezsin.
Genç, yaşlı, çoluk çocuk, tüm Hendekli vatandaşlar ve çevre il ve ilçelerden gelen vatandaşlar da şu an Gazze direnişine destek olmak ve bir ses vermek amacıyla.
Cihat!
Bugün İHH olarak Hendek'te beraberiz. Güçlüyüz. Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Ya Allah!
Nehirden denize özgür Filistin. Nehirden Denize, özgür Filistin! Nehirden denize, özgür Filistin! Nehirden denize, özgür Filistin! Tekbir! Tekbir!
İnsanların üzerinden çek. Had safhaya ulaşan sinirlerimizi daha çok yıpratma. Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Yağmur yağsa da zulüm devam ederken bize durmak yaraşmazdı. Durmadık elhamdülillah. Efendim, Sakarya Valimiz başta olmak üzere Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Kaymakamımıza, Hendek Belediye Başkanımıza, İl Müftümüze, STK'larımızın tamamına gönülden Gazze'nin, Filistin'in yanında olan herkese çok teşekkür ediyoruz. Kermesimize, programımıza, mitingimize hoş geldiniz. Safalar getirdiniz. Allah sizden razı olsun. Cenab-ı Allah'a Ya Rabbi, biz katillerin karşısında olduk. Olmaya devam ettik. Nemrut'un ateşine bir damla su götüren biz Gazze'li mazlum Müslüman kardeşlerimizin yanında olduk diyeceğiz elhamdülillah. Ve hızlıca programımızı icra etmek istiyoruz. Kar yağıyor ama bir şeyi unutmayalım. 70'li yıllarda şehir merkezinde bir miting yapılmış. La ilahe illallah pankartıyla büyüklerimiz gezmiş dolaşmış. Hala o mitingi anlatıyorlar 79'da olsun. Sakarya Büyükşehir Belediyesi Mehteran takımıyla başlayacağız. Niye? Bu bir mesaj. Çünkü biz Kudüs'ü Mehteran'la fethettik. Allah, Cenab-ı Allah yine bu mehteran eşliğinde Kudüs'ü fethetmeyi, özgür Kudüs'ü buradaki insanlara göster ya Rabbi. Göster ya Rabbi. Göster ya Rabbi. Biz sahneyi boşaltıyoruz. Sakarya Büyükşehir Belediyesi Mehteran takımına sahneyi teslim ediyoruz. Allah yardımcınız olsun kardeşim.
Burayı alamayacağız. Sahneyi alamayacağız.
Sahnede adamlar çalışacak ya.
Al al al.
Geri gelin diyor, geri. Şöyle duralım. Hadi kazın. Sancak açalım. Şuradan alabiliriz ya.
Nereden? Aşağıdan mı?
Tamam. Bir adım daha dışarı.
Şey aşağıya indi.
Mehteran takımı. Fetih Marşı. Faslı.
Ha, şey mi değiyor?
Haydi. Ya Allah.
Yelkenler biçilecek, yelkenler dikilecek, yelkenler biçilecek, yelkenler dikilecek, dağlar çekilecek. Sanat Atölyesi Başkanı Yakup Sinan Akçay, Sakarya Yerel Kültür Dernekler Başkanımız Aydın Bey, Ortaköy Tuna Mahallesi Muhtarımız Serkan İpekçi, Hendek İmam Hatip Ortaokulu Müdürümüz Selçuk Tazim, Hendek Anadolu İmam Hatip Lisesi Müdürümüz İsmail Alçı.
Aleyküm. Çok değerli annelerimiz, babalarımız, evlatlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, bu meydanı heyecanla dolduran aziz kardeşlerim. Hepinizi Hendek'ten Gazze'ye Gönül Platformu adına, Gönül Köprüsü Platformu adına hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Ne güzel yaptınız. Ayaklarınıza sağlık. Eksik olmayın. Sağ olun, var olun. Sabahleyin kalktığımda arabamın ön tarafını temizlerdim. Arka tarafına geçtiğimde ön tarafı yeniden doluyordu. Eyvah dedim. Ne yapacağız dedim. Dedim herhalde kermesteki ablalarımız da gelmezler bugün. Geldik, arkadaşlarla oturduk. İptal edelim mi dedik. Çünkü misafirlerimiz Ankara'dan ve İstanbul'dan geleceklerdi. Sanatçılarımız uzun yollardan geleceklerdi. Onlar da olumsuz haber verdiler. Yola çıkamıyoruz dediler. Gelmesek olur mu dediler. Oturduk ve dedik ki eğer gelemezlerse biz bu mitingi dediler. Allah kendilerinden razı olsun.
Kadın Kolları İlçe Başkanımız Emine Tosun, Yeniden Refah Partisi Kadın Kolları Başkanımız Esma Aydoğdu, Hendek Batum Gürcü Kültür Derneği Başkanımız Özcan Nişancı, Erzurumlar Derneği Başkanımız Adem Ateş, Hendek 15 Temmuz Milli İrade Derneği Başkanımız Selim Sinem, Hendek Karadenizler Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanımız Erol Çetinkaya, Eğitime Destek Platformu Başkanımız Fatih Tazim, Hendek Vakfı Erkam, Hendek Erkam Vakfı Başkanımız, Hendek Vakfı Başkanımız Erkam Ocak, Bayraktepe Derneği Başkanımız Bünyamin Koçan, Dikmen Kültür Derneği Başkanımız Nihat Günbatı, Hendek İmam Hatipler Derneği Başkanımız Okan Karataş, Romanlar Eğitim Kültür Derneği Başkanımız Ferdi Sepetçi, Eğitim Bir Sene Hendek Başkanımız İskender Özkılıç, Sosyal Hizmetler İlçe Müdürümüz Fatma Dursun, Hendek Halk Eğitim Merkezi Müdürümüz Hüseyin Karakuş, Türkiye Diyanet Vakfı Hendek Başkanı ve İlçe Müftümüz Osman Sağlam,